Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Topçam Köyü Dedeler Mahallesi'nde Eysim Madenciliğin maden faaliyetleriyle on yıldır savaşan Coşkun ailesi, zeytin yasası düzenlemesine karşı topraklarını savunmak için Ankara'ya gitti. Uzmanların talan yasası olarak tanımladığı zeytin yasası düzenlemesi geçtiğimiz hafta komisyondan geçti. Meclis Genel Kurulu'na gelmesi beklenen düzenleme öncesi Türkiye'nin birçok kentinden köylüler yasanın geri çekilmesi için Ankara'ya hareket etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidenlerden biri de Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Topçam köyünde yaşayan ve on yıldır madencilerle savaşan Zeynep Coşkun oldu.
Allah'ım bu ne ya, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Acımanız yok mu? Bu ne?
Eysim Madenciliğin evlerinin yetmiş metre ilerisinde bulunan maden ocağı nedeniyle yaşam alanları yok olan Zeynep Coşkun, meclis bahçesinden yaşadıkları sorunları anlattı.
on yıl öncesinde bir şirket geldi, o köyümün masalsı güzelliğini yerle bir etti. Benim köyümde öyle çam ağaçları vardı ki tek bir güneş ışığı bir iğne ucu kadar sızıp giremezdi o çam ağaçlarının içerisine. O kadar gürdü, o kadar heybetliydi. Öyle dere yataklarımız vardı ki o kadar berraktı ki suyu, eğilip oturur içerdiniz oradan suyu. Benim çocukluğum o derelerde kurbağalarla oynayarak geçti. O derelerin içerisinde ayaklarımı sokarak geçti. Evet, masalsıydı köyüm ama şu an masalsı köyüm kalmadı. O çam ağaçlarının yerini kumdan dağlar aldı. O dere yataklarını molozlar sardı. Artık derelerden su akmıyor. Çam ağaçlarının yerini kum tepeleri aldı dediğim gibi. Artık çamlar kuruyor, hayvanlar ölüyor. Meralarımız kalmadı, arıcılık yapamıyoruz. Çam fıstıklarımız artık yetişmiyor. Soruyorum sizlere, ben atamdan, dedemden böyle masalsı bir köy teslim almışken ben çocuklarıma ne teslim edeceğim şimdi? Ben ne teslim edeceğim? Kumdan tepelerimi vereceğim onlara. Akmayan derelerimi vereceğim. Olmayan su kaynaklarımı göstereceğim çocuklarıma. Neyi verebilirim? Hiçbir şeyim kalmadı elimde. Her şeyimi aldılar benden. Savaştık, direndik. on senedir savaşıyoruz. Annemle babam şirket tarafından silahlı saldırıya uğradı. Yılmadık. Dedi ki bu bizi korkutamaz. Davalar açıldı. Yine yılmadık. Yine alnımızın akıyla çıktık o davalardan. Kazandık davamızı. Ama eğer ki bu maden yasası çıkarsa, eğer geri çekilmezse gidebileceğimiz hiçbir yer yok. Yapabileceğim hiçbir şey kalmıyor elimde. Göz baka baka çocukluğumu teslim etmek zorunda kalacağım o şirketlere.